Okyanusların derinliklerinde gizemler. Okyanuslar, dünyanın yüzeyinin yüzde yetmiş birini kaplayan devasa bir su kütlesidir. Okyanusların derinlikleri insanoğlu için hala büyük ölçüde bir gizemdir. Okyanusların derinliklerinde henüz keşfedilmemiş birçok sır ve gizem yatmaktadır. Okyanusların derinliklerinde bulunan bazı sırlar şunlardır. Yeni yaşam formları. Okyanusların derinliklerinde henüz bilim tarafından tanımlanmamış birçok yeni yaşam formu bulunmaktadır. Bu yaşam formları alışılmadık şekiller ve davranışlara sahip olabilir. Uzak geçmişe dair ipuçları. Okyanusların derinlikleri, dünyanın uzak geçmişine dair ipuçları da içerebilir. Bu ipuçlarının arasında eski fosiller, mineraller ve kayalar yer alabilir. Dünyanın iç yapısına dair bilgiler, okyanusların derinlikleri, dünyanın iç yapısına dair bilgiler de sağlayabilir. Bu bilgiler arasında yer kabuğu, manto ve çekirdeğin yapısı yer alabilir. Okyanusların derinliklerini keşfetmek, bilim için büyük bir zorluk ve heyecandır. Okyanusların derinlikleri, dünyanın ve yaşamın kökenleri hakkındaki anlayışımızı değiştirebilecek önemli bilgiler içerebilir.